Günaydın. Hadi Smarta'yı uyandıralım. <laughs> Smarta, güzel kızım, hadi uyan. Anneciğim, günaydın. <laughs> Benekli, sana da günaydın. Hadi gel bakalım Smarta. Hop. Kızım, şimdi seninle güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Ben kaşarla salamı getirdim. Sen de yumurtaları getirir misin Smarta? Tamam anneciğim. Bir tane bana, bir tane de anneme. Benekli yumurta sevmiyor. <laughs> Bir, iki. <laughs> Bak Smarta, domateslerimiz de var. Domatese bayılırım. İki tane tabak alalım. Bir, iki. Şimdi Smarta'nın en sevdiği kahvaltı tabağını hazırlıyorum. 2 ekmek lazım. Salam. Bir tane de bu ekmeğe. Kaşar peynirimizi de alalım. Şimdi çapraz şekilde kesiyoruz.
İki tane üçgenimiz oldu. İki tane zeytin. Anladınız mı? Bu neye benziyor? <laughs> Bu benim en sevdiğim köpek yüzlü sandviç. Salatalıklarımızı güzelce yıkayalım. Sonuncusunu da keselim. İşte tamam. 1, 2 ve 3. Bu biberlerle ne yapacağımı merak ediyor musunuz? Sürpriz! Annem ne yapacak acaba? <laughs> Birikli, gel buraya, düşersin oradan. Ah, hop, hop. Annem kahvaltı hazırlarken biz de burada oturalım. Hop, hop. Şimdi tavamıza yağ koyalım. Ocağın altını yakalım. Biberlerimizi içine koyuyoruz. Sarı, kırmızı.
Anne, nasıl gidiyor?
Yumurtalarımız pişiyor. Hadi gel bana yardım et, sofrayı kuralım.
Tamam. <laughs> İki bıçak, iki çatal aldım. <laughs> Ho, ho. Anne, Benekli'nin de karnı acıkmış.
Ben de onun mamasını hazırlıyordum. Hav, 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 hav. Hav, hav. Heh, yumurtalarımız da olmuş. Hadi onları tabağa koyalım. Oo, süper gözüküyor. Smarta, ne içersin kızım?
Tabii ki de süt içerim anne.
Hadi bakalım Smarta, afiyet olsun.
Ay, ben bunları nasıl yiyeceğim? Çok güzeller. <laughs> Ama çok acıktım. Yemeliyim.
<laughs> Çocuklar, siz de ailenizde böyle kahvaltı sofraları hazırlayabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.